Değil mi?
Bu işin profesörsün sen.
<laughs>
Latif Doğan yüzüyor.
Oy Laz Baba, Laz Baba. Bizim yaptığımız ürünün çok sahte olanları çıkıyor. Ama gerçek Laz Baba bıçaklarımız işte gördüğünüz gibi ben kendim derisini kendim yüzüyorum abi. Sonradan montaj yok. İsteyen varsa da gelsin kendinin yanında da yüzeyim. Gördünüz Laz Baba. Buyurun. Laz Baba. Ben de kasaplık yaparmışım usta ya.
Latif Doğan parçalıyor.
Gördüğünüz gibi. Anında şipşak. Satışını yaptığımız bütün reklamında oynadığım ürünlerin hepsi gerçektir. İşte onlardan birisi.
Latif Doğan sıyırıyor.
Neyle sıyırıyoruz? Sürmene Laz Baba'yla. Her eve lazım.
Bizzat kendisi test ediyor.
Sürmene Laz Baba bıçakları ve satırlarını işte burada geldik, yerinde gördük, inceledik ve deniyoruz. Laz Baba satırları, Laz Baba bıçakları. Buyurun. Evet. Laz Baba satırları, Laz Baba bıçakları. Sürmene Laz Baba satır ve bıçakları her eve lazım. Unutmayın, benim olduğum reklamlardaki Laz Baba bıçaklarını gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.